Abi her şey tamam. Orkestra tamam.
Kostüm mostüm de hazır abi.
Ben de davetiyeleri bastırdım. Dağıtması kaldı.
Ben de kız kardeşime birkaç tüyo verdim. Size de böyle hani koro ile ilgili gerekli tüyoları vereceğim. Müzik işi bende, rahat olun.
İyi hadi o zaman gidip dağıtalım.
Yani size kalsak bir yerde mutlaka çuvallayacağız abi. Yine unuttunuz abicim. Belgeselcileri çağırmazsak kaseti nasıl çalacağız?
Abicim kusura bakma, hemen arıyorum ben onları.
Hadi herkes yoluna. Bahadır sen de buraları topla, böyle bırakma. Bahadır topla abicim şu terlikleri, böyle bırakmayın burayı.
Bahadır terlikleri falan hallet be abicim ya ama.
Evi tuttun mu, ne yaptın?
Karar vermedim daha da Derya'yı falan gösterdim işte.
Beğendi mi?
Ceyhun, annem o Esra'nın derdi ne yavrum? Ha? Ne onun derdi, neyin peşinde o? Bak ben sana söyleyeyim, o kızın gözü göz değil, bakışı bakış değil. Kandemir Bey dün iyi benzetti ama.
Yok anne, ben zaten Esra'yla bir konuşacağım açık açık yani. Yaptığı çok fazlaydı.
O kız aşık sana.
Yok be.
Yuh Ceo yani. Onu anlamadıysan. Onun aşkını görmediğin için kız sinirleniyor, Deryalara saldırıyor.
Aman hasbam saldırsa ne olacak? O bilmiyor Nevizadelerin asaletini, kıymetini görmüyor. O insancıklar dedelerini almak için neler neler yapıyorlar.
Beğendi mi Derya?
Ya beğendi galiba da böyle şey yapamadım. Açık açık da soramam ki.
Şişt! Ne yapıyorsunuz siz? Fiskos, fiskos, fiskos. Maşuka bak sen yine bir haltlar karıştırıyorsun. Almayayım o saçını başını elime. Ceyhun uyma sen buna annem.
Anne sen paranoyaklaştın iyice ha. Allah Allah. Bir o özelliğin eksikti ha.
Delisin yenge.
Ay sen çok akıllısın. Akıl fışkırıyor her yerinden. Ceyhun topla da ziyan olmasın annem.
Kapı çalıyor.
E baksanıza koca başlar, kalksanıza.
Derya. Sen bu Ceyhun'la konuştun yani.
Hı hı.
Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Yo hiçbir şey saklamıyorum. Ya öyle boş boş konuşmak için çağırmış işte.
Ha, bir sıkıntı yok yani. İyi.
Aa Derya Ferdi hoş geldiniz yavrum.
Hoş bulduk Şehriban teyzeciğim.
Hoş geldin Derya.
Hoş bulduk Ceyhun.
Ne haber Ferdi?
Eyvallah. Akşam ablacığım bizim Nevizade musiki gecemiz var. Hepiniz davetlisiniz. Davetiyemiz de 5 kişilik.
Aa çok güzel. Oğlum biz 3 kişiyiz.
İşte siz 3, Fatma abla 5.
Şaka herhalde.
Şaka şaka. Biri Fatma ablaya, biri de Esra'ya.
İyi iyi. Vallahi Esra'yı çok iyi düşünmüşsünüz. Gelsin de görsün Nevizadelerin asaletini. Akşam görüşürüz yavrum.
Tamamdır o zaman. Hayırlı günler, akşama görüşürüz.
Sağ ol yavrum. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne?
Oo. Demek musiki gecesi ha çocuklar. Vallahi bravo. Tebrik ederim. Ne güzel düşünmüşsünüz. Hey gidey, dedenize rahmet.
Seni de götürelim Servet abi. Akşam beraber gideriz.
Sağ olun be çocuklar. Beni basıyor öyle kalabalık ortamlar. Demek musiki gecesi ha. Hey gidey. Ne bestekarlar, ne güftekarlar, ne büyük sesler yetiştirdi bu memleket ya. Şimdiki gibi öyle zotirik şarkılar yoktu eskiden.
Tükettik be Servet abi. Ne o eski şarkılar var, ne sözler var, ne de o sözlerden anlayacak adamlar var. O yüzden biz de başa sarıp sarıp eski şarkıları dinliyoruz. Yeni eskinin yerini tutmuyor Servet abi.
Tutmuyor evlat. Niye tutsun ki? Şimdi biz niye sürekli hep eskiyi geri istiyoruz? Nerede o eski bilmem neler? Neydi o günler filan diyoruz. Biz büyüdük de mi değişti, kirlendi dünya? Yoksa zaten kirli miydi? O da bir muamma. Siz bakmayın bana. Güzel güzel eğlenin akşama. Çalın, söyleyin, tamam mı? Kurtlarınızı dökün. Benden de Gazanfer Baba'ya çok selam ve saygılar iletin. Manevi olarak, tamam mı?
Eyvallah Servet abi. Görüşürüz.
İyi eğlenceler yavrularım benim.
Kapat şu kapıyı. Ne oluyor Esra? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Al. Davetiyen. Seni de çağırıyorlar. Dua et ki çağırıyorlar.
İnanamıyorum ya. Şimdi ben kötü oldum değil mi? Peki sen görmüş olsaydın o afişi sen ne yapardın Ceyhun?
Adam gibi sorardım Esra. Senin gibi insanları rezil etmeye çalışmazdım.
Ben zaten insanları rezil etmeye çalışmadım. Ama ne bileyim karşımda öyle kasım kasım kasıldıklarını görünce bir anda tutamadım kendimi, çat diye sordum. Ayrıca ben polislik görevimi yapıyorum. Neden şüpheleniyorsam onun peşine gidiyorum.
Öyle mi?
Niye acaba şüphelerin sürekli Derya ve ailesi üzerine oluyor? Ha? Yaren benim ailemden biri, anladın mı? Biraz ilişkime saygın olsun. Ayrıca Yaren daha önce de şarkı söyledi. Bizim evde de söyledi, kendi evinde de söyledi. Ha, insanlar şarkı söylerler. Eğer unuttuysan hatırlatayım.
İnsanlar tabii ki şarkı söyler. Ayrıca pavyonda çalışmak da ayıp bir şey değil. Zaten benim bahsettiğim bambaşka. Yani bu kadar asil bir aileymiş gibi tavır takınıp arkasından böyle şeylerin çıkıyor olmasını ben anlamıyorum.
Akşam gel anlarsın.
Geleceğim tabii ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?